Game World kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir oyunla karşınızdayız. Güzel oyunların, aksiyon oyunların ve mükemmel savaş oyunların tek adresi Game World kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir oyunla karşınızdayız. Öncelikle kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İlk başta elmas kapmaca oynayacağız. Ondan sonra ısındıktan sonra düello maçına çıkacağız. Umarım keyifli, güzel bir oyun olur. Size de keyifli izlemeler. Hiç vakit kaybetmeden biz de hemen oyunlarımıza geçelim. Elmas kapmaca oyunumuzu oyuncuları bekliyoruz şu an. Sizler de arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım. Hemen alt kısmında gördüğünüz gibi kanalımıza abone olma butonu çıkıyor. Onlara basarsanız ve bildirimleri açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bu ısınma turu olacak elmas kapmaca. Ondan sonra düello maçı biliyorsunuz. 3 karakterinle rakip karşı takıma üçer karakterle savaşıyorsun. Zor, onu da söyleyelim. Düello maçı özellikle çok zor. Hani hemen hemen iki maçtan birisini kaybediyorum, onu söyleyebilirim. Şöyle bunu alalım, elmaslarımızı toplayalım. Sağa sola da ateş edelim. Gel buraya, kaçma kaçma kaçma. Ve son anda aldım onu. Tüm elmasları topladım. 7 tane elmas vardı, hepsini topladım. Umarım siz izlerken keyif alıyorsunuz. Çünkü ben oynarken çok keyif alıyorum. Canımız az kalmıştı. Son vuruşu da yaptılar. Bu tür oyunlarımız gelmeye devam edecek. Sizler sadece kanalıma abone olursanız, katıl butonu da biliyorsunuz yeni aktif oldu. Katıl butonu da bizlere katılarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Son 10 saniye ve öndeyiz. Alalım artık şunu alalım. Çok kötü diğerleri çünkü elmas topladı. Geri sayıma tekrar geçeceğiz. Vazgeçmek yok. En güçlü karakterim Daryl'dır. Yani diğerlerine göre sürekli onu geliştirdim. Diğerlerini çok az geliştirdim. Onun için sürekli Daryl'la savaşıyorum. Yani görüyorsunuz özel yetenekleri de açılmış.
Ayı alalım artık. Gene geri sayımdayız. Bizim takımın lehine. Oo, tüm elmaslar gitti, gene topladık. Artık şu geri sayımı kazanalım ya. Hadi. Şunu da aldık mı? Bunda çok elmas vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aldık. Bunu da aldık. Elmasları topla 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 topla. Bak bak bak, bizim mekana gelmişler. Ve maç bitti. Neyse, biz ısınma turumuzu yaptık. Güzel bir maçtı. Birinci olarak ayrıldık. Devam diyelim. Tekrar oynamayacağız. 8 artı 8 kupa aldık. Şimdi düello maçına geçeceğiz. Tabii her zamanki gibi Darl var. Bizim en güçlü karakterimiz Darl. Şöyle buralarda bir saklanalım dediğimde adamlar geldi geldi. Özel yeteneği kullan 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 kullan. Gel kaçma, gel gel. Nereye kaçıyorsun hacı abi, seni alacağım. Kaçışın yok. Oo. Üstüne bir cızık attık. Bu bir. Sıradaki gelsin. Bizden kaçmaz, seni de alacağım. Nereye nereye? Bizim karakter senden daha üstün, daha güçlü. 2-0 oldu şu an. 2-0 öndeyiz. Neredesin? Bak bu saklanıyor. Şu çalıların arasında. Nerede? A bak bak bak. Aynı benim karakter. Darl Darl'a karşı kim kazanacak ve biz kazandık. Çok güzel. İlk turdan zafer. Tekrar devam edeceğiz. Şansıma bugün hep saklanıyorlar ya. Ya saklansanız ne fayda? Alırım canınızı. Yani er meydanı gelmek yerine saklanıyorlar. Mesele o. Ama saklansanız da Darl'dan kaçamazsınız. Bak gene saklanıyor. Ya nereye gidiyorsun arkadaşım? Nereye gidiyorsun? Saklansan ne yazar? Erkek gibi çık meydana, savaşalım. 2-0 burada da öndeyiz.
Bak gene saklanmış. El Primo ile geliyor. El Primo son vuruşu yaptı. Neyse, ikinci karakterimize güveniyoruz. Tabi bunlar saklanmasa emin olun turu vermem bunlara. Ama saklanıyorlar. Bak gene nerede saklanmış. Hadi bakalım nereye gidiyorsun. Gel son vuruşu yapacağım. Sevda'nın son vuruşu olacak bu. Vur. Kaçalım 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 kaçalım. Çok kötü çünkü. Ve kazandık. Son vuruşu yaptık. Yani o bahsettiğimiz Sevda'nın son vuruşu vardı ya. Aynı ondan oldu. Bu arada arkadaşlar PES yayınlarımız da devam ediyor. CSGO yayınlarımız devam ediyor. Canlı yayınlarımız. Bildirimleri açarsanız tüm canlı yayınların ve videoları ilk bildirimler size gelir ve ilk izleyenler arasında olursunuz. Bak bu da saklanıyor. 3 maçtır yapıyorum. Her 3 takım da bu şekilde saklanıyor ama sizi bitireceğim. Şöyle özel yeteneğimizi de kullandık. Yanlış yere ışınlandık. Saklan saklan. Nasıl olsa alan daralıyor. Nereye gidiyorsun kanka? Alırım kelleni. Çok güzel gidiyoruz. Şu an daha henüz bir tur haricinde daha vermedik. Bunu da alırsak ikinci turu verdik maalesef. 1-1. Neyse ki ikinci karakterimiz. Üçüncüye geçersek üçüncü karakterimizi bir defa yükselttik. Mağlup oluruz ve mağlup olduk. 2-1 o önde. Zayıf karakterimiz kaldı. Kaybedeceğiz. O belli oldu. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Oyunumu burada bitiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.